Evet, bugün FNAF bire devam ediyoruz. Ve gece dörtte kalmıştık. Hiçbir şey bilmeden gece dörde başlıyoruz. Bu arada bunu mute'lemeyeceğim. Golden Freddy şey yapacağım. Golden Freddy'nin.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four. I knew you could do it. Uh, hey, listen, uh, I may not be around to send you a message tomorrow. It's it's been a bad night here for me.
Bakın kapı çalıyor.
Um, I- I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did. Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits in the back room.
Çok kameraya bakmayacağım.
I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there.
Freddy bir kere güldü.
You know,
Bakın.
so no.
Bir bakayım. Freddy tamam burada. O zaman bu gece kolay geçer ya. Çok umurumda bile değilsin şu an. Bu dolabımda. Orada. Belki. Oh. Selamun aleyküm sana. De prim yeme ya. Oğlum sen kaç saattir aynı pozisyondasın. Sen beni fakeliyor musun lan sen? Freddy ikinci kez güldü. Harika. Burada şu an. Chica'nın olduğu yerde şeyde gözükmüyor ama bir yerde aynı animatronik gözükemiyor. Bir kamerada neyse işte. Kamerada iki tane aynı animatronik gözükemiyor. Oh, Foxy. Ve üçüncü kez güldü. Dur. Zaten şu an dört olması gerekiyor bence. Oh Foxy. Harikasın Foxy. Tebrikler. Ya ben Oo, harika. Harika, şu an burada. Harika. Haydi saatin şu an beş olması gerekiyor bence. Selamun aleyküm. Açmam lazım bunu. Gel bakayım sen. Ya. Daha ikinci evreden başlamış. Foxy'ye bak. Şarjımı götür. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani Foxy çok şarjımı yedi, pilimi yedi. Başaramadık yani. Ucundaydık, yapabilirdik ama başaramadık. Neyse, ikinci denemede başarabilirsek başaracağız. Sonuçta dördüncü gece. Şey bir zor, kolay bir gece değil. Hadi bakalım. Hadi lan, hadi. Sesi normal şeyine geçireyim. Oo, selam, selam. Sen koşmak istiyorsun herhalde. Bir stresini at sen. Sen ilk önce gel bir stresini at. Biraz. Biraz zor bir gece ama taktiğini bulunca kolay. Ben biraz ne bileyim Foxy'ye bakıyorum. Freddy güldüğünde Freddy ile ilgileniyorum. Chica mutfakta. Yani aslında Freddy'ye çok bakmaya gerek yok. Zaten nerede olduğunu biliyoruz. Oo, tamam. Selam. Biz şarjı bayağı harcadık bu arada. Oh. Jumpscare yedik. Kapı bug'a girdi. Maalesef sağa çok bakmadık. Kapı bug'a girdi. Yani bug değil de kapı bozuldu. Yine ikinci denemede yapamadık maalesef. Ama Freddy nedense hiç gülmedi. Neyse. Hadi bakalım. Hızlı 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 alalım. Zaten çok zamanım yok. Çok zamanım yok zaten.
Oo! Bak sen en azından insaflı. İnsaflı dedik. Chica niye çok aç? Chica çok aç bence ya. Mutfakta selam. Bak sen senin meymenetsiz suratını ya. Zaten şu an biri olması lazım. Saat lütfen. Çok teşekkürler. Freddy, Freddy yerinde. Tamam, Freddy yerinde kalsın ya. Freddy keşke hep yerinde kalsın. Bak. Freddy keşke gülmese dedim, güldü ya. Freddy şu an neresi oluyor? Dining area, yemek yeme yeri. Meymenesiz suratını tüküreyim. Freddy şurada. Gözleri görünüyor. Bu arada pili bayağı iyi kullanıyoruz şu an. O harika. Freddy ikinci kez. Ne ara? Oh. Sesi biraz daha açıyorum.
Çünkü canıma susadım.
Bu on ikiden beri böyle duruyor ya. Freddy nerede? Freddy yok aga. Freddy nerede? Freddy'yi ben göremiyorum. Mutfakta. Oh. Selam. Ah burada. Tamam. Tamam. Hadi saatin şu an saat. Selam. Saatin şu an beş olması var lazım.
Saatçim. Excuse me. The Excuse me, the clock is not going up. Excuse me. Excuse me. Sonunda da Oh.
Selam.
Selam. Ben o kapıyı hayatta açmam artık. Başaramadık. Arkadaşlar şu an facecam, webcam, şu webcam çok kötü olduğu için baya pikselli bir görüntü var facecam'de. Kusura bakmayın. Ee, saat yedi. Akşam yedi. Arkadaşlar başaramadık. İnşallah bir dahaki bölümde başarırız. O zaman e, videoyu burada bitirelim. Çünkü benim de fazla zamanım yok. O zaman umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.